Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bir hafta başını da pazartesiyle kapatmış bulunmaktayız. Bugün o kadar karışık bir seyretti ki şu halka arz hisselerimiz gerçekten de hangisini takip edeceğimizi şaşırdık. Bugün tek yeşilimiz var. Tek yeşil, tek tavanımız var. Kuzeyboru tavan kapatmayı bildi arkadaşlar. Megametal tavan, tabana çok yakın. Sur Yapı taban. Begyo taban. Şeker Yatırım Menkul Değerler eksi dört, eksi beşlerde. Çatalağzı eksi sekiz. Agrot taban sanırım. Tabana yakın dokuz otuz dört. Şöyle bir el değiştirme oranlarına, tavandaki alış emirlerine bakalım. Bir tek tavandaki alış emri var biliyorsunuz. Kuzeyboru, o da üçüncü gün tavanda yedi milyon yüz doksan bir bin lot alış emri varmış arkadaşlar. Yani bugün güzel toparladı. Sabah baktığımızda hepsi tabandaydı. Begyo tabanda kırk yedi milyon lot satış emri var. Satış. Sur Yapı tabanda iki milyon yedi yüz doksan beş bin lot satış emri var. Sur Yapı demişken bugün biliyorsunuz sabah saatlerinde hem Avrupa Kent G Y'nun sonuçları geldi. İşlem tarihi dün belli olmuştu çarşamba diye hatırlarsınız. Tavan tablosunu sizlerle paylaştık. Birçok kişi, birçok arkadaşımız bize tavan tablosunu değil taban tablosunu paylaş demişlerdi. Gayet mantıklı bir istek. Bakalım bulursak paylaşırız arkadaşlar. Bakın Batı Ege G Y'da bugün yüzde yüz yedi oranında el değiştirme oranı var. yedinci gün. Toplamda yüzde yüz yirmi üç oranında el değiştirme oranı var. Kuzeyboru sadece bugün yüzde yüz seksen bir oranında el değiştirme oranı olmuş arkadaşlar. Üçüncü gün. yüzde yüz seksen dört oranında toplamda el değiştirme oranı var Kuzeyboru'nun ve sanki tekrar tavana bağladı gibi bir şey ama yarınki performansını göreceğiz. Sur tatil evleri toplamda yüzde yüz elli altı oranında el değiştirme oranı var ve Mega Metal bugün, sadece bugün yüzde iki yüz kırk dört oranında el değiştirme oranı var. Ne diyelim? Ne diyelim? Yani halka arzlardan şurada üç beş para kazanan küçük yatırımcının ne yazık ki özellikle şu G Y O hisseleriyle beraber bütün bu kazanımları bir anda kaybedildi gibi bir şey. Batı Ege G Y'yi bekleyeceğiz. Sur Yapı'yı bekleyeceğiz. Değil mi? Satmayacağız. Şeker Yatırım Menkul Değerleri beklemek zorundayız. Yani niye ben zararına satayım ki malımı diye düşünmüyor değilim yani. Ne dedik? Biz Ekos Teknoloji'ye sıfır maliyetli kaynak oluşturacağız dedik. Onun için bekliyoruz. O yüzden bugün satmadık. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir.
Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum. Bu arada Avrupa Kent G I O'nun iadeleri de gerçekleşti. İş Bankası'nda ben iademi aldım. Bilmiyorum siz aldınız mı? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Biz buradayız. Takip edeceğiz. Bakalım yeni haftada halka arz hisselerimiz nasıl bir performans gösterecek. Belli ki çarşamba gününü bekleyecek bu halka arzlar. Çarşamba günü bakalım ilk işlem gününde Avrupa Kent G I O nasıl bir performans gösterecek. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşeceğiz tekrar.